Çığına kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Bizi takip edenler ilk videodan da anlayabilir. Bu zirveye bir kere gelmiştik tam buraya kadar. Bugün daha ilerisine çıkmaya çalışıyoruz. Yani gerçekten bir dağın tepesine. Yani sonu, yani yolun sonu hakikaten. Oradan daha güzel bir manzaralı yerler göstermek için sizlere bugün bu tanıtımı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi aşağısı bizim köy. Yani o büyük olan yer bizim köy. Oradan geliyoruz buraya arkadaşlar. Tabii ki arabayla buraya geldik bugün. Bugünden sonra şimdi buradan devamını yürüyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir uzun yolumuz var gerçekten yine. Zirveye yaklaştıkça zaten tekrar her zaman birlikte olacağız. Mehmet, eklemek istediğim şey var mı?
Yani arkadaşlar geçen çektiğimiz videolara bayağı yorum yapmışlar. Bir de beğeni de geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Devamını da istiyoruz tabii ki.
Evet arkadaşlar, bir de hani bildiğiniz, görmek istediğiniz güzel hani yerler varsa bize yorum olarak atabilirsiniz. Gitmeye çalışırız tabii ki. Yani her türlü zirvelere çıkmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi dağlar, işte buranın Alpleri. Oraları da yapmaya çalışacağız.
Buraya gelip de burada sıcak soğuk bir şey de içebilirsiniz yani.
Yani restoran gibi bir yer burası, gasthouse gibi. Buraya ait sadece. Burada işte gezinti yapan insanlar burada gezdi.
Buradan sonra kaç uzak mı bayağı? Var mı beş kilometre?
Var, var, bayağı var.
beş kilometre.
Yani bayağı bir var.
<laughs>
Saat de şu anda bayağı bir gecikti aslında. Biz yürümeye başlayalım Mehmet.
Aynen, biz devam edelim. Yolumuz uzun çünkü.
Şapkayı da indirelim.
Devam edelim. Bu gördüğünüz direkt Mustafa ne peki? Burası şey mi? Televizyon direği değil mi bu Vorarlberg'in?
Telefon, televizyon öyle bir şey tesisat olması lazım bu ama işte ben bunu...
Baya büyük yani.
Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Ben bunun üstüne çıksam acaba bütün şehrin televizyon şeyleri iptal olur mu?
<laughs> Bütün hatları kesersin sen. <laughs> Gerçekten güzel bir manzara. Karşı taraf da, diğer taraf İsviçre değil mi Mustafa?
Hangi yer?
Dağların o bir tarafı.
Yok, neresi? Dağının. Evet canım, dağın, dağın arkası İsviçre oluyor bu taraftan.
Evet, karşı taraf.
Şu tarafın dağlarında gördüğünüz zaman arkadaşlar karlar gözüküyor. En üstte, en arka taraftaki Tirol'a ait orası.
Yani o tarafta da bize biraz uzak ama.
Avusturya'ya ait ama Tirol bölgesi yani. Oralara da gideceğiz illaki. Yani sizler için bütün güzellikleri göstermek için buralardayız.
Evet.
Bir dahaki zirvemiz orası olsun diyorum Mehmet.
Zaten bir sefer şu karşıya geçeceğiz. Şu karşıda güzel bir yer var. Orada e, Mustafa ile beraber çay, nargile keyfi yapmayı düşünüyoruz böyle.
Aynen. Çay demleyeceğim, nargile çekeceğim.
<laughs> Harika bir görüntü olacağına inanıyorum ben. Mustafa ineklere baksana.
Bir arkadaşlar burada.
Buranın meşhur inekleri. <laughs>
Mö mö de mö mö.
Arabayı da buraya mı park ettin Mustafa?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ya bayan dedi buraya park etti. İnekler herhalde tekrar ahıra sokacaklarmış değil mi?
Evet. Bir de buradan bakalım biraz. Burada ne var acaba?
Buranın inekleri de bayağı böyle. Eti de suyu da güzel yani buranın.
Evet Mehmet, bence biraz uzaklaşalım. Bunlar kırmızı mı gördü, beni mi gördü?
<laughs> Mustafa korktu.
Ne yaptı bunlar Mustafa?
<laughs> Evet. Milka'nın inekleri bunlar galiba. Milka'nın inekleri.
Eli karın inekleri. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi küçük bir yağmurdan doğum yoksa burada doğa olan bir göl mü? Su birikintisi bilmiyorum ama şöyle bir şey yakaladık. Balık. Yani daha yeni yavrulamışlar mı diyeyim bilmiyorum artık bunlar. Sizce nedir veyahut da? Bileniniz varsa bir yorum atın.
Bence milyonlarca var burada ya, şu ufacık yerde.
Burada bayağı bir var yani, bilmiyorum. Bunun Almanca Quelle onu ama Türkçesini bilmiyorum şu anda bunu.
Ha, bunu bilen varsa yorum yapmalarını istiyoruz. Ben ben de merak ettim ne olduğunu tam olarak.
Gerçekten çok bayağı var yani.
Ben bunu Türkiye'de görmüştüm ya. Bir küçükken böyle derede falan görüyorduk da ismini unuttum.
Bir de şuraya bir çekebilir misin? Bak renkli şurası. Neden kaynaklanıyor acaba bilmiyorum. Masmavi bir görüntüsü var, görüyor musun?
Evet.
Kamerada böyle oluyor mu?
Kamerada
Evet, devam edelim. Bir şey daha yüzüyor suyun içinde.
ne o?
Görüyor musun şurada bak? Böcek gibi. Nedir o?
Hmm.
Sinek mi o? Sinek yüzer mi ya?
Böcek böcek. O şey yani su böceği gibi bir şey.
Allah Allah.
Burası çok güzelmiş ya. Ufak bir yer ama su birikintisinden göl olmuş.
Arkadaşlar gördüğümüz, gördüğünüz üzere patika yolumuz böyle.
Ormanları aşmaya çalışıyoruz şu ağaçları.
Bayağı bir yolumuz var.
Baya uzak ya. Nasıl gideceğiz ben de merak ediyorum. Mustafa'ya takıldık ama bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Korktuğum şey böyle yırtıcı bir hayvan orada. Çünkü buralar bayağı ıssız yani. Mustafa korkma diyor ama Mustafa'ya kalırsa.
Devam edelim. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu izleyip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
<laughs> Aynen emeğimizin karşılığını istiyoruz.
Çantama bir şey de olmadı.
Yani sen silah alacağım dedik, silah da unuttuk.
Silahımızı unuttum. Silahımızı unuttum.
Burada her şey olabilir yani.
Her şey olabilir ya.
Bilemiyoruz çünkü burayı. Ben ilk kez geliyorum.
Evet evet. Orada levhada gördüğümüz vardı yani mavi beyaz işaret.
Evet.
Ağaçta bak işaretli.
Ha, oradan devam edeceğiz.
Bu yolu takip etti yani.
Tamam. Buralara şey de koymuşlar. Tabela sanki şey yani böyle arabayla gider gibi yol tarifi veriyorlar.
Ya
Yani adamlar gerçekten her şeyi düşünmüş yani. Şurada gördüğünüz mavi işareti, mavi beyazı demin tabelaya koymuşlardı.
evet burası şu şekilde, şurası bir korku filmini andırmıyor mu?
<laughs> Şey,
Hani böyle ağaçların dalları yerinde oynayacak böyle kökünden.
kurt kurt kapanı mıydı ne filmi vardı ya, o filmi.
Ha aynen öyle bir şey. Şimdi bir ok geliyormuş.
<laughs> Aman gelmesin bence. Gerçekten çok ıssız bir yer ya.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok yorulduk, çıktığımız yerden belli biraz Mehmet olabiliyorsa tabii. Yani hakikaten on adımda yirmi dakika dinlenmek lazım. Daha yolumuz uzun.
Baya baya uzakmış gerçekten. Ben bu kadar olduğunu bilsem gelmezdim.
Allah geri dönesim var.
<laughs>
Kovumu özledim.
Mustafa gerçekten çok yoruldu. Ben de yoruldum da. Yani gelmişken bitirelim dedik yani burayı.
Yani şu düzlüğü de zor bulduk yani.
Yani burası şu an zor bulur.
Yani gerçekten bütün geldiğimiz patika böyle.
Acayip ya, acayip patika böyle bildiğin hep uçurum ya. Çok tehlikeli bir yerde.
Şöyle bir bulduk da şurada biraz dinlenek dedik.
Arkadaşlar bu arada bir şey gördük burada. Dağ ceylanı gördük.
Daha ceylanı gördük. Bir sesler duydum, bilmiyorum nedir.
Ceylanı gördük, bizden korktu ama keşke yakında yakalasaydık.
Şöyle tepeleri Mehmet şuradan bir al bakayım bak, hani zirve daha ben göremiyorum. O derece.
<laughs> Yolun sonu görünmüyor yani anlayacağınız.
He. O derece. Ormanın ortasında bir yerdeyiz işte arkadaşlar.
<laughs> Çantamız da burada. Yanımıza erzağımızı aldık ama keşke böyle bıçak tarzı bir şey olsaydı.
Bu videoyu paylaşabilirsek demek ki daha halen sağlamız.
Aynen. İnşallah kazasız belasız burayı da atlatırız.
Paylaşamazsak da bu kamera, bu telefon illaki birinin eline geçer, bir haber haberde çıkarız yani.
Aynen.
İki ölü bulundu falan yerde.
Allah korusun ölmeyelim, daha <laughs> genciz. Çok.
Şuradan bir su içmem lazım.
Aynen, su aldı içelim.
Nefes nefeseyim. Otursam daha kalkamam o şekilde.
Acaba bundan sonraki videoda keşke birini getirdik buraya da anlasaydı ne kadar yorucu olduğunu, ne kadar...
Ya işte hani misafir olarak katılmak isteyen katılabilir. İlla ki gelebilir.
Tabii ki.
Tabii yiyorsa.
<laughs> Bence zor. Gerçekten çok zor.
Yani gerçekten bu işi yapmış olan birisi lazım.
Acayip yorucu bir yol.
Yani şuraya başka birisi yani ya hiç gelmeyen bir insan zor yapar yani. Biz böyle üçüncü videomuz. Hani nefes nefeseyim.
Ya bu yol sürekli hep böyle. Gördüğünüz yollar hep patika. Yani hep yokuş yukarı çıkıyoruz. Acayip yol.
İnternetten de araştırabilirsiniz. Hochgerach adlı Avusturya Vorarlberg ülkesinde. Hochgerach yani tepesi. Ve Avusturya'da özellikle şöyle bir şey vardır. Her dağın tepesinde bir tane e, hançer değil mi Mehmet? Hançer diyor.
Yani şey haç, haç işareti.
Haç işareti, haç işareti oluyor. Hançer nereden çıktı?
Hristiyanların kutsal işareti işte.
Yani her dağın tepelerinde, zirvelerde öyle bir haç işaretleri oluyor. Orası zirve oluyor. Hatta şöyle bir şey de oluyor. Kitap oluyor. Kitaba ismini yazabiliyorsun, tarihini yazabiliyorsun, hatıra şeysi.
Ha, hatıra, hatıra defteri yani.
Ben en son on sekiz sene önce buraya çıkmıştım ama başka yol üzeri gelmiştim. Böyle hatırlamıyorum ben buraya gerçi. Buraya ben burayı bilsem bugün gelmezdim. Merhaba arkadaşlar tekrar. Zirveye çok yakın bir bölgede bir çekim yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Şöyle şu güzelliği bir göstermek için size.
Gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok yorulduk.
Acayip yorulduk ya. Gerçekten değdi mi değdi. Şuraya bak, şu manzaraya bak. İsviçre, Almanya, Avusturya üçgenindeyiz şu an. Burada bayağı yüksek.
Hepsi ayaklarımızın altında şu anda değil mi?
Yani çok yüksek bir yerdeyiz. Havalar burada biraz kötü olmaya başladı.
Evet havada neyse artık yağarsa Mehmet.
Ayva yedik, bu halle geldik, su gibi oluruz artık.
Yağarsa Allah'ın bereketini diyelim. Bulutlar da çok yakın bize.
Ama yol çok kötü. Patika vardı, ne bileyim.
Şuradan bir görüntü alalım Mehmet.
Acayip kötü ya.
Ya şöyle bir görüntü alalım. Şuraya gerçekten çok yakından bir görsünler.
Evet. Yağmur da başladı bu arada.
Damlıyor mu?
Evet.
Evet.
Hafiften damladı.
Acele etmemiz lazım.
Şu an görüyorsunuz zaten.
Arkadaşlar burası şöyle bir uçurum. Gerçekten şöyle bir uçurum.
O değil de şurada biri ev yapmış ya. Nasıl cesaretle orada ev yapmış ya. Vallahi helal olsun adama.
Orada kalan da var. Arabası da gözüküyor.
Yani şuradaki evleri görüyorsunuz zaten.
Arabası da orada. Yani buradan gittiğiniz zaman la ilahe illallah.
<laughs> Allah kimse göstermesin öyle.
Bizim bölge bu tarafta kalıyor. Hani evimiz.
Biz bu taraftan geldik.
Bizim bu taraf başka bir şehir. Yani bizim bize ait olan bir merkez burası. Feldkirch deniyor yani. Feldkirch, Rankweil. Öyle devam ediyor. Evet Mehmet, şöyle bir devam edelim diyorum ben. Çünkü geldiğimiz zirveyi göster.
Arkadaşlar geldiğimiz yer şurası. Burada bir
Yani aslında tepeye çıkmamız lazım.
çıkmamız yeri burası da nasıl çıkacağız bilmiyorum yani şurası.
Çıkacağız.
Gidelim bakalım.
Hava da o biçim.
Hava da bu arada bulut karalmaya başladı.
Sanki bizim buraya çıkmamıza kızmış gibi bir hava var.
Aynen.
Allah!
<laughs> Mustafa düşüyordu az kala.
Ama şu yol biraz gene düzeldi. Orası çok kötüydü ya.
Aa, burası yine iyi ya. Demin öldüm, o neydi ya arkadaş ya.
Şimdi o bölge arkada kalıyor. Başka bir görüntü, başka bir. Hani şu anda Tirol tarafı. Çok güzel yeşillik ama Mehmet şurası. Yeşilliğe bak.
Ya zaten Avusturya'nın havasına, doğasına bir şey diyemem.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel yer. Burada keşke tekrar ceylan görebilseydik. Biraz önce gördük de çekemedik fazla.
Gördükleri gibi basıyorlar.
Biraz uzaktı çünkü. Ay. Evet, nereye gidiyoruz bakalım.
Şuradan bir görüntü almak için böyle gidiyorum. Şuradan tırmanabilirdik de.
Evet, şuraya bir gidelim Mustafa, ne var acaba orada?
Evet.
Merak ettim.
Ya hava yağmazsa
Bu arada çok yorulduk. Nefesimizi belki hissediyorsunuz.
benim on sekiz sene önce çıktığım yer orasıydı.
Oo, orada iki tane daha varmış Mustafa.
O işte orasıydı Mehmet.
Oraya gitme. Gitmesine giderdik de.
İşte orası Mehmet.
Ha.
Bizim oraya gitmemiz gerekiyor işte.
Wow. Bu ne arkadaş ya? Oo. Yok böyle bir şey. Oo. Bu ne böyle?
Nasıl bir yer?
Müthiş ama oraya nasıl gidiyorum Mustafa?
İşte Mehmet. Biz oraya şu aşağıdan şöyle tırmandık onu şuraya. Şu taşlık olan haç işareti görüyor musun, şu taşlı olan yer?
Evet.
Orası. Bak yol böyle gidiyor.
İki tane mi var orada haç?
Buradan çıkılıyor Mehmet.
Oraya nasıl çıkmış gece ben hala anlayamıyorum ya.
Aha ya yol orada.
Ama burada baktığın zaman gece yollar varmış ya. Ama tehlikeli yol yani. Yani buraya geldiğin zaman çok dikkat etmek gerekiyor.
Tehlikeli mi? Biz çıktık oraya.
Tamam da yani şuraya baksana ya, acayip görünüyor.
Merhaba arkadaşlar, tekrar zirveye ulaştık. Sonunda zirveye ulaştık. O görülen televizyon, telefon direği neyse işte. Bakın aşağıda. Oradan buraya kadar ne zorluklarla çıktığımız bir patika yoluydu. Şimdi şöyle bir şey var. on bin diyorum. on bin like'da Mehmet göster.
Bence on bin like gelmez.
Göster. on bin like gelirse yol belki kamerada gözüküyor olabilir. Şu şekilde arkadaşlar.
Evet, görünüyor şu an.
Şuradan şöyle çıkılıyor. Orada bir haç, ikinci haç.
İki tane haç var.
Şöyle.
Mustafa oğlum sonra bize çarmıha gelmesin <laughs>
<laughs> on bin like'da orada bulunacağız. Biz şu haçtayız. Onların bir tık aşağısı oluyor.
Bu arada arkadaşlar manzara görüyorsunuz zaten, karşı taraf hep Alp dağları. Bir taraftan İsviçre, bir yandan Almanya, Avusturya, öyle devam ediyor. Gerçekten şuraya bakın ya.
Şu manzaranın aşağısını.
Çok tehlikeli bir yer vallahi.
Evet.
Korkutucu.
Kendimi atacağım aşağıya.
Ama Mustafa.
Ben şöyle bir bakmak istiyorum.
Bu arada arkadaşlar bu hacı da iki bin tarihinde yapmışlar. iki bin tarihinde.
Oo Mehmet.
Her tepe bir tane koymuşlar adamlar.
Başım döndü.
Başına mı döndü?
<laughs> Getir kamerayı bir getir. Burayı almam lazım. Arkadaşlar yani
Mustafa tehlikeli.
uçurum. Başka bir şey değil yani. Gittim mi cenaze namazınız dahil olmuyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Aa, şuraya bak ya.
Uçurum. Manzara şu şekilde arkadaşlar.
Aman gerçekten uçurum ya. İnsan korkuyor vallahi. Çok korkutucu geliyor.
<laughs> Yani <laughs>
Yani bana da gerçekten para versen gelmeyeceğim bir yer yani. Nasıl böyle geldim ben de şaşırdım.
yok, kamerada nasıl gözüküyor?
Yüksekten korkuyorum ben. Cidden yüksekten çok korkuyorum ben. Böyle yüksek yerlerde. Nasıl geldim ben de bilmiyorum.
Yok, aslında yüksekten korkmuyorum ben de.
Ben korkuyorum.
Şu görünüş insanı şey yapıyor. Böyle sanki havada uçuyormuşsun, yere düşecekmişsin gibi bir durum var yani.
Korkutuyor.
Öyle bir his.
Buradan var ya, hani şu paraşütten var atıyorlar ya. Kendi atacağım buradan <laughs> karşı tarafa.
Aynen aynen. Arkadaşlar gerçekten hani on, on saniye aşağıya baktığım an baş dönmesi yaşanıyor.
<laughs> Süper geliyor.
Bakın şöyle tekrar bir gösteriyorum. Bilmiyorum telefonda hani kamerada nasıl çıkıyor?
Zaten karşı göstersen yeter.
Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar.
Çok korkutucu gösteriyor.
Burası şu anda benim ayak. Ayak. Şu şekilde uçurum arkadaşlar.
Zaten karşı göstersen anlarlar ne kadar yüksek olduğunu, herkes görüyor zaten.
Alp dağları.
Mustafa şuraya göstersene bak, nasıl burada net görünüyor. Haç işareti burada.
Haç işareti.
iki bin tarihini nasıl getirmişler buraya adamlar ya?
Şu şekilde. Yani böyle haç işaretleri olan yerler zirve oluyor.
Evet.
Zirveye en sonunda geldik yani.
Kelime, kelime şehadet getir lan orada.
Sesim geliyor mu acaba buradan oraya? <laughs> Elhamdülillah Müslümanız ya, çok şükür. Ya böyle video çekiyoruz diye de şey yapmayın, yanlış anlamayın yani. <laughs> Merak ettik buraya geldik.
Yok şimdi
Yoksa normalde tabii ki her dine saygıyız. Saygımız var.
yani bu hac işaretinin burada olmasının işte dinin İslam'ın olmaması gerçekliği göstermiyor arkadaşlar bu.
Bu arada arkadaşlar şey de koymuşlar buraya. Burada hat koymuşlar hani şimşek falan çarpmasın ya, çarptığı zaman topraklarla
Toprak bağlantılı, yani yıldırım attığı takdirde buraya yıldırım atıp top yere veriyor. Ee, ki aşağıdaki merkeze zarar vermemesi için.
şurada kabloyu görürsünüz. Yani adamlar her şeyi düşünmüş yani.
Şöyle tekrar bir çekiyorum. Bu taraf arka bölge.
Adamlar her şeyi düşünmüş Mustafa ya.
Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten like'lara bağlı ki değsin yani oraya çıkmamız.
Şu Mustafa karşı bunu da yapıyor. Gitti.
Sisi görüyor musun Mehmet nasıl gidiyor bak.
Aynen ya, oralar ben oraya gitmem yani. <laughs> Tehlikeli.
<laughs> Ya gitmem değil.
Şu taraf şey değil mi? Blue Dance.
Şimdi arkadaşlar en son şelale yaptığımız bölge şu tarafın arkası.
Karşı dağları görürsün zaten.
Evet. Onun arka tarafı yani tam bir dakika şu taraf.
Aynen görünüyor zaten.
Şu taraf o şelale yaptığımız yer.
Şu karşı taraftı zaten.
Ve bir dahaki zirve bizim hesapta olan zirve şu bölge olacak arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şurası parmağımın olduğu yer. Ve böyle Tirol. Daha nice güzellikler var. Çıkmaya çalışacağız sizler için.
Videonun sonuna geldik bu arada arkadaşlar. Ne yapalım? Bir seferki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Mustafa bir şey diyor musun?
Abone olmayı, like atmayı ve videoyu izleyip de beğenmeyi unutmayalım.
Yani arkadaşlar.
Gerçekten değsin yani böyle şeyler ve sizler için daha da zorlu yerlere çıkarız yani çıkarız, çıkmayız demiyoruz. İlla ki çıkarız. Hava şartlarını biliyorsunuz, görüyorsunuz hatta. Yani yani ne, neredeyse şapkamın üstünden geçiyor yani.
Şu an kara bulutlar üzerimize geldi yani biz yavaş yavaş aşağı inelim.
Ama gerçekten on bin like gelirse oraya çıkacağız.
Gerçekten de orası çok tehlikeli.
Yani gelmeyecek diye umuyorum çünkü oraya çıkmak gerçekten zor.
<laughs> Yusuf, Yusuf şimdiden atmaya başladı.
Yani Yusuf Yusuf buraya zor çıktı zaten. Hakikaten nefes nefeseyiz.
Vallahi buralar. Baksana şuraya, karşıdan buraya geldik ya. Bayağı uzak ya.
Bir de bunun işi var daha.
Bir de ineceğiz şimdi.
Arkadaşlar teşekkür ederiz izledik, izlediğiniz için. Ve bizi takip etmeyi unutmayın. Facebook ve Instagram'da da bizi takip edebilirsiniz. Orada da şey sayfamız var. YouTube'da aynı zamanda.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.
<laughs>
Bay bay.